Arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ace oynayacağız. Yani daha fazla Ace videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ee, başlayalım. Hocam, şimdi siz benimle dalga geçmeyin de ben biraz korkuyorum. Önüme bir çıksa boku yeriz. İlk önce kolaydan başlarız yavaştan. Ondan sonra hızlıya geçeriz. Tamam. Hassasiyet bok gibi. Harbiden hassasiyet bok gibi. Bence. Üç olsun. Tamam. Yok. Biraz daha mı? İki saat hassasiyetle uğraşacağım şimdi abi ya. Heh, böyle. Şuradan çıkasım gelmiyor. Neden konuşmam lan ben? Allah Allah. Sesi olunca korktum galiba ondan. Geliyor galiba. Uf.
Oh. Tekrardan geldi. Var ya şuradan hiç çıkasım yok. Oğlum var ya. Ya Allah. Ay. Burada bir şey var. Bismillah. Üf, gidemiyorum ya.
Biraz daha cesaretli olmam lazım. Geldi. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Ee, yarım bıraktığım için çok özür dilerim. Oynayamıyorum. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Çok özür dilerim sizlerden. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de zil, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.